Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni Para'ya hoş geldiniz. Bugün Araba Sohbetleri serisine iki bin yirmi beş yılında devam edeceğimi söylememle birlikte yorum kısmında da konuşmamı istediğiniz konuları benimle paylaşmanızı söylemiştim. Ve bana yorum kısmında sizin tarafınızdan en çok sorulan sorulardan biri E T F satın alırken, yani yatırım sepetlerine yatırım yaparken benim dikkat ettiğim faktörler ve E T F'lere yatırım yaparken bizim yatırımcılar olarak sağlayabileceğimiz avantajlar üzerine biraz konuşmak istedim. Videoya başlamadan önce son dönemde kanala göstermeye başladığınız bu yüksek ilgi için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanala ve Yeni Para ailesine yeni katılan takipçilerim için de umarım onları hoşnut edebilecek içeriklerle her zaman her hafta birlikte olmaya devam ederiz diyelim. Videolarımı da beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve videoları da beğenmeyi unutmayın. Bunun dışında videonun açılışında da söyledim ama eğer araba sohbetlerinde konuşmamı istediğiniz herhangi bir konu varsa da bunu yorum kısmında benimle paylaşırsanız söz veriyorum. Aldığım soruların hepsine tek tek cevap vereceğim içerikler çekeceğim. Şimdiden hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdi E T F'ler üzerine konuşmadan önce E T F'lerin ne olduğu üzerine bence bir konuşalım. E T F dediğimiz yatırım aracı İngilizce'de Exchange Traded Funds dediğimiz borsada hisseler gibi alımı satımı yapılabilen ama tekli hisseler yerine E T F'ler içinde bir sürü hisseyi barındıran, bazen yüzlerce bazen binlerce hisseyi barındıran yatırım sepetlerine verilen adlardır. Bu yatırım sepetlerine yatırım yapmadaki amacımız da çoğu zaman bir hissede oluşabilecek herhangi bir zararı önlemek için belli bir coğrafyada veya belli bir sektördeki herhangi bir hisse üzerine bir bilgimiz yoksa ama bu coğrafyanın veya herhangi bir sektörün gelecekte değerlenip bu sektörün içindeki hisselerin fiyatlarını artıracağına inandığımızda yatırım yapmamız gereken, bir anlamda riski düşük olan, getirisi de uzun vadede gerçekten tekli hisse senetlerine oranla çok daha kolay tahmin edilebilen, güzel getiriler de yıllar içinde sunabilmiş olan yatırım araçlarıdır. Benim portföyümde hali hazırda iki tane E T F var. Bu E T F'lerden bir tanesi Amerika'nın beş yüz firmasını içinde barındıran S and P beş yüz endeks fonu, V O O koduyla Vanguard'ın işlediği bu endeks fonuna hepiniz ulaşabiliyorsunuz. Portföyümde sahip olduğum ikinci E T F'de Vanguard All World High Dividend Yield E T F adını verdiğim V Y M I koduyla işlem gören, içinde de dünya üzerinde işlem gören bütün yüksek temettü verimine sahip şirketlerin hisselerini barındıran bir yatırım sepetidir. Ben bu arada portföyümde sadece iki tane E T F olmasına rağmen E T F'ler ve endeks fonları üzerine uzun süreler çalışmalar yaptığım için bugün anlatacağım metrikler ve dikkat etmeniz gereken faktörler de genel yatırımcılık bilgilerimden gelecek. E T F'lere, yani bu yatırım sepetlerine yatırım yaparken aklınızda tutmanız gereken ilk faktör bu E T F'leri üreten firmaların sizden onların ürettiği yatırım fonlarına yatırımcı olmanız için keseceği ücretlerdir. Buna İngilizce'de expense ratio denir ve genellikle yüzde birin yüzde ikinin altındaki expense ratio'larda, yani sizin bu fonu satın aldığınızda yatırdığınız paranın yüzde ikilik kısmını bu fonun sahibi olan şirkete ödemenizde yüzde bir yüzde iki bandındaysa bunun ucuz olduğunu ama bazı durumlarda da yüzde beşe hatta yüzde ona kadar çıkabilen pahalı E T F'lerin de şirketler tarafından alınıp satıldığını da bilmenizde fayda var. O yüzden bir E T F'i satın almadan önce bakmanız gereken ilk nokta bu E T F'i üreten ve işleten şirketin sizden keseceği bu işlem ücretidir. Ben kişisel olarak Vanguard adındaki ve BlackRock adındaki iki firmanın E T F'lerini hem düşük bir işlem ücreti olması nedeniyle hem dünyaca güvenilir şirketler olması nedeniyle hem de uzun vadede bu iki şirketin ürettiği E T F ve endeks fonlarının yatırımcılarına çok fazla para kazandırdığını bildiğim için sadece bu iki yatırım fonunun ürettiği E T F ve endeks fonlarına yatırım yapmanın benim açımdan mantıklı olduğunu düşünsem de ülkemizde de Amerika'daki en büyük beş yüz hisseyi takip eden S and P beş yüzün endeksine yatırım yapmak birçok Türk yatırım şirketi tarafından da üretilmiş olan E T F'lerle gayet mümkündür. Ama daha önce de dediğim gibi lütfen eğer işlem ücretlerine çok takılan biriyseniz herhangi bir E T F'e veya endeks fonuna yatırım yapmadan önce bu E T F'i ve endeks fonunu işleten şirketin sizden keseceği işlem ücretlerine dikkat edin. Bir E T F'e yatırım yapmadan önce benim dikkat ettiğim ikinci husus yatırım yapacağım E T F'teki şirketlerin dağılımıdır. Çünkü her ne kadar biz yatırım sepetlerine yatırım yapsak da bu sepetlerde her zaman firmaların ağırlığı eşit olmuyor. Mesela siz bugün gidip S and P beş yüz endeksine yatırım yaptığınız zaman endeksin gerçekten yüzde ellisinden fazlasını teknoloji hisselerinin oluşturduğunun farkında olmanız gerekiyor ki eğer siz teknoloji hisselerinde oluşan çalkantılara pek göğüs gerebilecek ve riski seven bir yatırımcı değilseniz Amerika'nın en büyük beş yüz firmasını aynı anda aldım ve riskim çok az olacak, o yüzden fiyatlar çok fazla inip düşmeyecek diye de düşünüyorsanız S and P beş yüz endeks fonuna yatırım yapmak sizin için pek mantıklı olmayabilir. Bunun dışında da bazen çok portföyünde hızlı bir şekilde getiri arayan yatırımcı arkadaşlarım da sadece yüksek temettü verimleri var diye bazı böyle yüzde onluk, yüzde on beşlik temettü verimi sunan ancak içinde biriktirdiği firmaların hiç inovatif ve gelecekte büyüyebilecek firmalar olmaması nedeniyle fiyatında herhangi bir artış yaşamayan firmaların içinde bulunduğu E T F'lere yatırım yaparsa da bu tür yatırımcılar da bundan mutsuz olacaktır arkadaşlar. Borsada E T F'lere yatırım yapmadan önce benim dikkat ettiğim bir sonraki konu satın alacağım E T F'in içindeki coğrafi dağılımdır. Yani hisse dağılımından çok coğrafi dağılımdır. Burada da özellikle birazcık daha uluslararası endekslere, uluslararası alanda büyümesi beklenen sektörlere yatırım yapmak istiyorsanız satın aldığınız E T F'in içindeki coğrafi dağılım da çok önemlidir. Çünkü diyelim ki siz Asya marketlerine açılmak istiyorsunuz. Çünkü önümüzdeki beş on senelik süreçte Asya'daki borsaların hisselerinin çok hızlı bir şekilde artacağına inanıyorsunuz. Eğer sizin adında uluslararası yani international adı geçiyor diye satın aldığınız bir E T F Asya'ya sadece yüzde on veya yüzde on beşlik düşük bir ağırlık verdiyse de tabii ki de sizin beklentilerinizi karşılayabilecek bir yatırım da olmayacaktır. Ayrıca biraz politik olacak ama son dönemlerde global yatırımcıların bazılarında Trump'ın Amerika'nın başına geçmesiyle politik olarak Trump'a bir tepki gösterme isteği ve Amerikan borsasında işlem gören şirketleri çok fazla portföylerine eklemek istememe gibi bazı kararların da alındığını görüyorum.
O yüzden de eğer bu tür herhangi bir politikte düşünceniz varsa uluslararası şirketleri içinde barındırdığını düşündüğünüz E T F'lere yatırım yaparken bu E T F'in içinde ağırlığın Amerikan borsasında işlem gören şirketlerden oluşmadığına da emin olmanız lazım. Bunun dışında E T F'lere yatırım yaparken dikkat ettiğim bir sonraki nokta, yatırım yaptığım E T F eğer sektörel veya coğrafi bir E T F ise bunun içindeki şirketlerin dağılımının eşit mi yoksa bazı şirketlerin ağırlığının diğerlerinden çok mu daha yüksek olup olmadığına bakarım. Bunun önemini de şöyle açıklayabiliriz. Eğer siz teknoloji E T F'i adı altında riskinizi dağıttığınızı düşündüğünüz bir yatırım fonuna yatırım yapıyorsanız ama bu fonun yüzde ellisini Microsoft, yüzde otuzunu Facebook, yüzde yirmisini de Google oluşturuyorsa aslında siz sadece üç tane hisseye yatırım yapmış oluyorsunuz. O yüzden de bir E T F'i satın almadan önce o E T F'i işleten şirketin web sitesine girerek bu E T F'in de adını aratarak gerçekten yüzdesel olarak bu E T F'in içinde barındırılan şirketlerin eşit bir ağırlığa mı sahip olduğunu yoksa dört beş tane hisse tarafından bu E T F'in domine mi edildiğini kontrol etmenizde fayda var. Çünkü özellikle risk toleransı çok yüksek olmayan yatırımcılar sadece ben E T F'e yatırım yapıyorum, riskimi dağıtıyorum gibi düşünüp yatırım yapıyorken bazen günün sonunda yatırım bütçesinin yüzde doksanını beş altı tane hisseye dağıtabilmiş oluyor. O yüzden de risk toleransınız çok yüksek değilse ve E T F'lere sadece risk dağılımı için yatırım yapıyorsanız E T F'lerin içinde bulunan şirketlerin dağılımının da yüzdesel olarak eşit mi değil mi olduğunu kontrol etmeniz çok önemlidir. Tüm bunlara ek olarak E T F'lere yatırım yaparken de eğer yatırım amacınızı gerçekten belirlediyseniz, yani bir gelir yatırımcısı mı olmak istediğinizi, ana para artışı arayan bir büyüme yatırımcısı mı olduğunuzu veya borsada çok fazla riski sevmeyen ve sadece stabil fiyat dalgalanmaları arayan garantici bir yatırımcıysanız da bu yatırım amacınıza göre doğru olan E T F'leri de seçmek çok önemlidir. Çünkü eğer siz temettü verimi arayan bir yatırımcıysanız gidip de S and P beş yüze yatırım yapıp sadece yıllık yüzde bir buçukluk bir temettü verimine sahip bir fonu satın alırsanız bu sizin için hiç mantıklı bir yatırım olmazken aynı zamanda yüzde on, yüzde on beşlik temettü verimleri sunan ama fiyat artışı son geçtiğimiz beş on yıl hiç artmamış olan gelir bazlı E T F'lere de yatırım yaparsanız ana paranız da çok fazla artmayacağı için bu yatırımlar da sizi mutsuz edecektir. Bunun dışında E T F'ler sadece hisseleri baz almaz. Bazen içinde birçok emtiayı hatta tahvilleri bile içeren E T F'lerle karşılaşmanız mümkün. O yüzden de diyelim ki siz portföyünde hiç risk alamayan ve amacı sadece alım gücünü korumak isteyen, yüksek gelirli, düşük risk alma seviyesine sahip ve garantici bir yatırımcıysanız bu tahvillerin içinde bulunduğu yatırım sepetlerine yatırım yapmanız S and P beş yüz gibi birazcık daha teknoloji hisselerini barındıran ve fiyatları nispeten birazcık daha hızlı inip çıkan şirketlerin içinde barındırıldığı E T F'e yatırım yapmak da sizin için doğru bir karar olmayacaktır. Son olarak ben bir E T F'e yatırım yapmadan önce özellikle temettü veren bir E T F'e yatırım yapıyorsam Bu E T F'in ex-dividend date dediğimiz son temettü tarihine, yani ne zaman bu E T F'e yatırım yaparsam bir sonraki ödenecek olan temettünün bana ödenip ödenmeyeceği konusundaki tarihe çok dikkat ederim. Çünkü eğer siz her ay düzenli olarak ben bu E T F'e yatırım yapacağım ve bununla birlikte de temettü gelirimi her ay stabil bir şekilde arttıracağım diyorsanız ve bu temettü ödeyen E T F size yılda sadece dört kere temettü ödüyorsa her ay bu temettü ödeyen E T F'e yatırım yapmak yerine her çeyrekte bu temettü ödeyen E T F'e yatırım yapıp çeyreklerin iki ayında da başka hisselere yatırım yaparsanız bir sonraki temettü tarihini hiçbir zaman kaçırmayacağınız için Ocak ayında ya da Şubat ayında yaptığınız E T F yatırımı size Nisan ayında ilk kez temettü ödeyecekse bu yatırımları Ocak ve Şubat yerine Mart'ta yaparsanız Ocak ve Şubat aylarında da bu yatırım fonları yerine tekli hisselere veya başka yatırım araçlarına yatırım yaparak yatırım bütçenizi bu şekilde dağıtabilirsiniz. O yüzden de E T F'lere sadece temettü bazlı ve son temettü tarihini kaçırmama amacıyla yatırım yapıyorsanız da bu temettü E T F'lerinin ex-dividend date dediğimiz son temettü tarihlerini de kaçırmamanızı öneriyorum diyerekten bir araba sohbetleri videomuzun daha bu şekilde sonuna geliyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize tekrar çok teşekkür ederim. Araba sohbetlerinde birkaç kere daha söyledim ama eğer bu tarz videoları daha sık görmek istiyorsanız, benim hangi konuda içerik üretmemi istiyorsanız lütfen yorum kısmında benimle düşüncelerinizi paylaşın. Bunun dışında videoya veya kanala dair herhangi bir yorumunuz varsa yorum kısmında benimle paylaşırsanız hepinize geri dönüş yapmaya çalışacağım. İzlediğiniz için ve ilginiz için hepinize tekrar çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.